Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of Civilization 2 oynuyoruz. Daha önce de çektiğim gibi montajlı bir şekilde. Neyse. Arkadaşlar, önceki videolarımızdan galiba birinde ekran doğru düzgün çıkmamış yani. Ortası var yani, yanları yok. Onu ben düzeltemedim. Neyse. Bugün modern dünyada başlayacağız yeni serimize. Şunu da söylemek istiyorum. Bazen Mobizen kapanıyor. Yani kapanıyor derken simgesi gözükmüyor. Yani öyle bir şeyler. Geçelim. Tabii ki de Türkiye'mizi seçeceğiz. Şaka yaptım. Güzel ülke Azerbaycan'ı seçeceğiz şu anda. Yani ben bu renk paletiyle oynayamıyorum ya. Sadece bu mu var? Neyse. Eğer saldırganlık 175 olsun ya. Çok olmuş. Efsanevi, siz kapalı. Başlayalım. Şimdi şöyle bir şey. Şu an demokratik yönetimdeyiz herhalde. Cumhuriyetçi değiliz herhalde. Bakalım bir. Aynen, demokratik yönetimdeyiz. Şimdi hangisinde vergi geliri daha fazla? 4. Her şeyin düzgün oranda fazla olmasını istiyorum. Monarşi de normal. Böyle, böyle. Faşizm yapacağım ben. Neyse, şöyle vergi. Faşizm nasıl oluyormuş yani bakalım. Faşizmde ordu bakımı, ordu bakımı, üretim, vergi. Tamam. Vergiye 5 versek. Vergiye 5, üretime 15 ya da 20 verelim. Ordu bakımına koy. Yok, ne kadar varsa o kadar verelim. Ordu bakımına da. Tur geçelim bir. Arkadaşlar, Age of Civilization'da hangi serileri yapmamı istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. Şimdi ne kadarmış şey yapmak, hükümet biçimini değiştirmek? 12.500. Bir tur daha geçiyorum. Arkadaşlar, burası biraz sıkıntılı olacak herhalde, biraz bekliyor burada. Olsun. Arkadaşlar, ben genellikle Türkiye'yle Geliştireceğim. Irak'ı geliştireceğim. Bu arada arkadaşlar gerçek senaryolar falan yapacağım. Mesela Katar'ı falan işgal edebilirim. Petrolden dolayı. Irak, Suriye falan. Elmas madenleri çok olduğu için şu nerede o ülke? Yine biliyorsun. Şu Sierra Leone'u işgal edebilirim mesela. Elmas madeni çok olduğu için. Sierra Leone mu? Aynen. Böyle bir ülkeyle yaşıyor. Ermenistan'ı işgal ederiz. Bir tur daha geçseniz ben savaş ilan edemiyorum. Buraları bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Yüklensin, ben gelirim. Arkadaşlar ilerleyen dönemlerde belki Rusya'yı da işgal etmeye çalışabilirim ama Rusya şu an biraz hayal gibi geliyor bana. Çünkü onların 270 tane eyalet var. 269 tane. Abi çok eyalet yok mu bunların ya? Amerika'nın ne kadar var? Ona bakmak istiyorum. Almanya hani böyle. Ama nedense bu çok saçma bir şey çünkü dünyanın en çok yani en büyük kara sınırına sahip ülke Rusya. Ve Rusya'nın 269 tane eyaleti var. Neden bu kadar saçma bir şey ya? Neyse. Rusya'nın ben en büyük şehirlerine bir bakmak istiyorum. En büyük şehri Moskova. Moskova bir de başkent olduğundan o kadar şey. Başkent olmasaydı 7 veya 8 yıldızı olacaktı. St. Petersburg niye bu kadar düşük bir yıldızdı ya? Zaten Moskova'nın da yıldızı düşük. Moskova'nın bir 12 yıldız falan olması gerekiyor. Bir bakalım. Bakü'nün yıldızı 7. Demek ki Bakü'yü biz çıkarsak 5 yıldız falan olacak başkentten. Şöyle bizim en büyük şehrimiz her zamanki gibi Bakü, ondan sonra Gence, Şirvan, Nahçıvan falan filan öyle gidiyor. Hükümet biçimini değiştirebiliyor muyum? Faşizm. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Bunlar düşüyor.
Bu bölümde 2-3 tane belki ülke fethedebiliriz. Şimdi ben şöyle şuraya doğru geçelim şöyle turlarımızı hızlıca. İlk 4 tur biraz yavaş geçiyor. O yüzden biraz daha tur geçelim. 15. turda durdururuz artık. Yarım asker ya. Yarım. 20'ye gelelim. Arkadaşlar Age of Civilizations'da senaryo isteklerinizi yazabilirsiniz. Mesela 1440 Osmanlı senaryosu falan. 20'yi de geçmişiz. Çok para ya. Çok para abi. Neyse. Hemen şurada Ermenistan'ı bir işgal edelim. Ultimatum teklif etseydim daha iyi olurdu ama kabul etmez zaten. Aa, Gürcistan'la şey savaşıyor. İtalya. Zaten İtalya alacağı için ben pek konuşmam gerekmiyor yani. Abi bizim buradan bir fayda çıkarmamız gerekiyor. Ama büyük ihtimalle şu an buradan kovacak İtalyanları. Gürcüler. O yüzden şu an savaştan yeni çıktığım için hiçbir şey yapmak istemiyorum. Eğer İtalya böyle tam böyle dibine kadar gelirse, Tiflis'e kadar falan, şuraları falan işgal ederim. Bayağı tur geçeceğiz artık. Türkiye ile ilişkilerimizi sağlam almak istiyorum. Çünkü Türkiye benim için şu an çok büyük bir etken. Rusya ile de ilişki geliştirelim. Şimdi Tayvan'la savaşta, bir de Amerika'yla. Çin'le neden savaş ilişkileri kötü bu adamın? Düşman var. O çok büyük düşmanlar hem de ha. Bir dakika. Çin düşman değil. Şey düşman, Amerika, Rusya düşman. Eksi 26. Eksi 26 ne demek abi? Çok büyük bir şey bu. Neyse. Böyle bayağı bir tur geçeceğiz artık. İtalyanlar şuraya gelene kadar ben turları geçmeye çalışacağım. Ülkelerinde asker kalmazsa dalacağım. İtalyanlar geliyor mu? Bakalım şöyle. Evet, İtalyanlar yolda. Geliyorlar. Ben de yavaştan askerleri dizsem mi ya? Neyse, tura kadar gelelim. O zaman da askerleri artık yavaş yavaş dizeriz.
Şöyle dizelim askerlerimizi. Yalnız biraz pahalıya patlıyor bize. Şu an gelirimiz düştü. Yıllık net gelirimiz. Yani aylık. Kötü oldu ya. Çok kötü oldu abi. Neyse ben şunlara savaş ilan edeceğim. İtalya'yı beklemek beni şu an yok. Hadi bakalım. Dalalım bunlara bir. Görsünler Türklerin gücünü. Hadi be hızlı geç turları da. Bir an önce alalım şu Gürcüleri. Arkadaşlar bir şarkı sesi geliyorsa kusura bakmayın. Neyse. Biz hemen devam edelim. Şu işgallere. Bu arada yaklaşık 5000 askeri tam kaldırıyor ekonomimiz. Bu çok iyi bir şey. Durum. Hemen 5, 10, 3, 3 alamayacağız. Hemen şunları alamayacağız değil mi fazla ya? Hadi bakalım. Vasallaştıralım. Ben yapacağımı biliyorum. Bir dakika, Tiflis'i alalım. Başkentleri veririz. Hadi bakalım. Askerleri de Bakü'ye taşıyalım. Büyük ihtimal bu bizim ultimatumumuzu kabul edecek. Onun lorduyuz yani. Kabul etmesi gerekiyor. Etmezse döveriz. Sıkıntı yok da harita niye kayıyor abi? Bu harita kayma PC'de olmuyor muydu? Neyse. Zaten şu harita kayma işi çok uyuz bir şey. Bayağı uyuz bir şey. Yani öyle böyle değil. Evet, ultimatum kabul edildi. Hemen şu özümsemelere başlayalım. Neler oluyor ya? Tamam. 12 dakika olmuş şimdiden. Arkadaşlar bugün iki video gelecek. Yani bugün günlerden ne? Cumartesi. Videoyu 7'de falan Neyse biraz daha devam etsek iyice devam ediyor mesela süreler. Şöyle şuraları da ekran görüntüsü alayım. Neyse umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tür videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olmanızı bekliyorum. Bir de yorum atın arkadaşlar. Hatalarım falan varsa affola. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.